Kağıthane Ofis projelerinden bahseder misiniz?
Tabii ki şu anda Kağıthane lokasyonunda 26 dönüm arazi üzerinde 927 üniteden, ticari üniteden oluşan bir kompleksteyiz. Aslına bakarsanız herhalde Avrupa'nın en büyük iş ve yaşam kompleksi. 2012 Eylül ayında projelendirilmiş. Şu anda yavaş yavaş yaşama geçmeye başladı. Lokasyon itibariyle oldukça tercih edilen bir lokasyon. Çağlayan metro istasyonuna yaklaşık 150 metre mesafede Kağıthane Cendere Caddesi üzerinde bizim hani çok tercih edildiğini düşündüğümüz bir proje.
Proje neleri barındırıyor peki başka?
Yani burada bir cadde AVM gibi düşünebilirsiniz. Alt kısımlarda birleştirilebilir modüler yapıda mağazalar mevcut. Üst katlarda da ticari ofisler mevcut. Yani proje yatay konsepte projelendirilmiş. Maslak'ın hani sıkışan bu MIA diye tabir ettiğimiz iş alanları Maslak'ın, Zincirlikuyu'nun, Levent'in alternatifi olarak projelendirilmiş. Onlardan farklı olarak bu dar bir alanda dikey bir yapılaşma yok. Daha yatay bir yapılaşma var. Bizim haricimizde 20'ye yakın markalı proje var. Kağıthane Cendere Caddesi üzerinde yapılan. Yani Kağıthane'de ciddi bir yatırım söz konusu. Metronun gelmesiyle hani ulaşım aksları merkezinde, İstanbul'un merkezinde olduğu için çok cazip bir cazibe merkezi olacağını düşünüyoruz açıkçası.
Ofisler ve toplantı salonları nasıl düzenlenmiş burada?
Şimdi aslında minimalist tarzda yeni iş yaşamı minimalist tarzda projelendiriliyor. Burada ofislerin haricinde yaklaşık 30 tane toplantı odası ve konferans salonlarından servis alabiliyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Sizin minimalist bir ofisiniz var. İnternet bağlantısı, catering hizmetleri, özel sekreterya hizmetleri, karşılama hizmetleri Z ofisi ya da DAP Ofis Vadisi tarafından veriliyor. Siz ofisinizde çalışırken aynı zamanda gelen misafirlerinizi bu toplantı odalarında ya da konferans salonlarında ağırlayabiliyorsunuz. Bununla ilgili olarak her türlü servis hizmeti yine aidat kapsamında proje tarafından veriliyor. Bu sizin açınızdan çok büyük bir avantaj. Çünkü minimalist bir ofiste aslında belki 500 metrekare bir ofisten alamayacağınız servisi tek bir ofisten alabiliyorsunuz.
Peki burası bir ofis projesi, çalışanlar olacak. Peki çalışanlar için nasıl sosyal imkanlar, nasıl sosyal aktiviteler var?
Tamam. Yani proje DAP yapı tarafından projelendirilmiş. Dolayısıyla çok ciddi bir know-how barındırıyor içerisinde. Alt katta bir sosyal tesisi var. Proje tamamlandığı zaman hayata girecek. Yine açık cadde AVM gibi restoranlar, kafeleri düşünebilirsiniz. Şehrin merkezinde olduğu için gerçek anlamda ulaşım, erişim çok kolay. Hani bu nedenle zaten kurumsal firmalar Kağıthane Z ofisi tercih ediyorlar.
Kentsel hizmetler aracılığıyla sadece satış ve kiralama gerçekleşiyor. Ne gibi avantajlar sunuyor kentsel hizmetler?
Aslında yaptığımız iş yeni bir iş modeli.
Maketten, topraktan satın alır gibi satış ofislerinden bitmiş ürünleri vadeli olarak satın alabiliyorsunuz. En büyük avantajı nedir? Bir kere karşınızda bir muhatap, kurumsal bir yapı var. Ödeme planları çok avantajlı. Siz banka kredili ya da firma bünyesinde 48 aya kadar vadeli satın almalar yapabiliyorsunuz. Minimum peşinatlarla ya da minimum taksitlerle kira öder gibi. Örnek verecek olursak burada 61 metrekare bir ofisi yaklaşık 2500 lira taksitlerle belli dönemlerde ara ödeme yaparak satın alabiliyorsunuz. Ürünü de hemen teslim edebiliyoruz size. Aynı şekilde bizim kiralama servisimiz, kiralama ekibimiz de var. Burada bütünleşik bir servis veriyoruz. Satın alma ya da kiralamada tek bir muhatabınız oluyor. Kurumsal bir yapıyla ilerliyor oluyorsunuz. Biz hani burada siz kahvenizi içerken size alternatifleri, seçenekleri sunuyoruz. Görüşmeyi olgunlaştırdığımız zaman da belki yatırımcılarla bir araya getirip nihayetlendiriyoruz.
Buradan ofis sahibi olmak isteyen, buradaki ofislerde çalışmak isteyenler nasıl ulaşacaklar sizlere?
Bizim evdekifırsat.com diye bir sitemiz var. Tüm portföyümüzü müşterilerimizin bulabileceği, ulaşabileceği, belli sorulara cevap verebileceği, online olarak müşteri temsilcileriyle chat yapabileceği, yine telefonla detaylı bilgi alabileceği, vakit ayırırsa da satış ofisimize gelip kahvemizi içebileceği bir şeyimiz mevcut, organizasyonumuz mevcut.